şuraya daha denk geldik. Haydi Allah bismillah. İşte az kalıyor arkadaşlar. Dur abi dur dur, dur, dur. Dur, dur. Dur, dur. Dur, dur Abi aralarını görüyorsunuz abi. değil mi? Her tarafı zarar ya bunu. Para etmiyor, bir şey yapmıyor. İnsanları uğraştırıyor. Aha zarar veriyor. Meraları boşaltıyor. Yok yakalamayla da bitmiyor ki.